Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli arkadaşlar, bugün 11. dersimize 31. sayfadan devam ediyoruz. Evet, yine bir başlık karşımıza çıktı. İddiauhum, onların iddiaları. Peki nasıl bir iddiaymış? Enne vasfe sünneti, sünneti vasıflandırmak. Ne ile? Bil vahyi, vahiy ile. Sünneti vahiy ile vasıflandırmak. Ne yapar? Yerfe'u, yükseltir. Ha, o sünneti yükseltir. Nereye? İla şuraya. Müstevil Kur'ani. Kur'an'ın seviyesine. Burada arkadaşlar hiza, seviye manasına gelir. Peki sünneti vahiy ile vasıflandırmak yine o sünneti Kur'an'ın hizasına yükseltiyor, kaldırıyor. Peki Kur'an'ı ne yapıyor? Ve yunzilul Kur'ane, Kur'an'ı ise indiriyor. İlâ dereceti sünneti, sünnetin derecesine indiriyor. Arkadaşlar burası yanlış yazılmış. Burası H harfi olmayacak. Ta-i merbuta diye düzeltelim burayı. Yani derecetün, yani ila dereceti sünneti olacak. Evet, toparlayacak olursak onların sünneti vahiy ile vasıflandırmak onu Kur'an'ın hizasına yükseltir ve Kur'an'ı da sünnetin derecesine indirir iddiaları. İnnel Kur'aniyyine, mealistler, Kur'ancılar, yedde'ûne, iddia ediyorlar. El kavle, bir söz iddia ediyorlar. Ne ile? Bi enne kabule sünneti, sünneti kabul etmek. Neyden kabul etmek? Minel vahyi, sünneti vahiyden kabul etmek. Yarfa'uha, o sünneti yükseltir. İlâ müstevil Kur'ani, Kur'an'ın hizasına yükseltir. Ve yunzilul Kur'ane, ve Kur'an'ı da indirir. İlâ dereceti sünneti, sünnetin derecesine indirir.
Kur'ancıların sünneti vahiyden kabul etmek, onu Kur'an'ın hizasına yükseltirken, Kur'an'ı da sünnetin derecesine düşürür sözünü iddia ediyorlar. Kur'ancılar bunu iddia ediyorlar. Kur'ancılar sünneti vahiyden kabul etmek, onu Kur'an'ın hizasına yükseltirken, Kur'an'ı da sünnetin derecesine düşürür sözünü iddia ediyorlar. Peki bu iddiaya bir cevap var mı? Var. El cevabu, cevap. El Kur'anul Kerimu, Kur'an-ı Kerim, leyse sünneten, sünnet değildir. Ve sünnetül mudahheratu, tertemiz olan sünnet ise leyset Kur'anen, Kur'an değildir. Ne Kur'an sünnettir, ne de tertemiz olan sünnet Kur'an'dır. İnne Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber, ihtemme, önem gösterdi, önem verdi. Önem verdi. İhtimamen kebiran, büyük bir önem verdi. Ne konuda? Fit tefriqi, ayırma konusunda. Beynel Kur'anil Kerimi ve sünnetil mudahherati. Kur'an-ı Kerim ile tertemiz olan sünnetin arasını ayırma konusunda peygamber büyük bir önem gösterdi. Tabi arkadaşlar, buradaki arasını ayırma meselesi şu. Hani şey değil mesela, hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'le sünnet-i nebevi birbirine karışmasın diye arasını ayırma durumundan bahsediyor. Başka bir şey anlamayalım. Peki ne kadar zaman boyunca? Dıyvale. Arkadaşlar, dıyvale de okunabilir, davale de okunabilir aynı şekilde. Dıyvale tarihil bi'seti. Peygamberlik yani bi'set tarihi boyunca, peygamberlik tarihi boyunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'le tertemiz olan sünnetin arasını ayırma konusunda büyük bir önem gösterdi.
Velem ye'zen, izin vermedi. Bi kitabeti ahadisihi, kendi hadislerinin yazımına izin vermedi. Nerelerin üzerine? Ala hamişi. Arkadaşlar, hamiş, ala hamiş bir şeyin kenarına manasında. Sahaifil ayati, ayetlerin sayfalarının kenarlarının üzerine kendi hadislerinin yazımına izin vermedi. Ne için izin vermedi? Li'alla. Arkadaşlar aslı bunun li'en la'dır. Li'alla yahtelidal Kur'anu, ihtelada karışmak manasındadır. Li'alla yahtelidal Kur'anu, Kur'an'ın karışmaması için. Neye? Bis sünneti, sünnete. Toparlayacak olursak, Peygamber ayetlerin sayfalarının kenarlarının üzerine kendi hadislerinin yazımına Kur'an sünnete karışmasın diye izin vermedi. Sümme, sonra ezine, izin verdi sallallahu aleyhi ve sellem. Bi kitabeti ahadisihi, kendi hadislerinin, kendi sözlerinin yazımına izin verdi. Hinema tekevvenet. Arkadaşlar tekevvene oluşmak manasında. Hinema tekevvenet, oluştuğunda, kimde? Fi ashabihi, kendi ashabında oluştuğunda. Ne oluştuğunda? Meleketül Kur'ani. Kur'an melekesi, Kur'an melekesi kendi ashabında oluştuğunda Peygamber kendi sözlerinin yazımına izin verdi. Ve fi esnâi zâlike, bu esnada ketebe yazdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber ne yazdı? Er-rasaile, mektuplar yazdı. İlel mülûki, krallara. Krallara bu esnada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem krallara mektup yazdı. Ve emera, ve emretti ashabehu, kendi ashabına en yektubu yazmasını li Ebi Şahin, Ebu Şah'a yazmasını emretti kendi ashabına.
Velemma mena'at engellediği zaman, engellediğinde kim? Kureyş'un. Kureyşler engellediğinde kimi? Abdullah ibni Amr ibn As. Abdullah bin Amr bin el-As Hazretlerini engellediğinde neyden? An kitabetil ahadisi, hadislerin yazımından Kureyşliler Abdullah bin Amr bin el-As'ı engellediğinde ne oldu? Zehebe gitti. Abdullah bin Amr bin el-As Hazretleri gitti. Kime? İlâ Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Peygambere gitti. Ve aradal emra. Ve bu durumu arz etti. Kendisine açtı. Fe'an Abdullah ibn Amr ibn el-As kal. Abdullah bin Amr bin el-As Hazretleri şöyle dedi. Küntü ektubu. Yazar idim. Külle şeyin. Her şeyi. Esma'uhu. Esma'u duyuyorum. Hı onu. Yani duyduğum her şeyi yazardım. Diğer sayfaya geçtik. Kimden? Min Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberden duyduğum her şeyi yazardım. Üridu hifzahu. Neyden dolayı arkadaşlar yani? Onu ezberlemek istediğimden dolayı. Ya da ezberlemek istiyorum. Onu ezberlemek istiyorum. Ama toplayacak olursak arkadaşlar daha güzel bir şekilde şöyle denilir. Ben duyduğum her şeyi ezberlemek istediğim için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğum her şeyi ezberlemek istediğim için yazardım. Fenehetni Kureyşun. Kureyşler bana nehyettiler, yasakladılar. Bunu yasakladılar yani yazma işlemini yasakladılar. Fekalu onlar dediler ki inneke tektubu. Sen yazıyorsun külle şeyin her şeyi yazıyorsun. Tesma'uhu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Resulullah'tan duyduğun her şeyi yazıyorsun.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beşerun. Fakat Allah'ın Resulü bir beşerdir. Yetekellemu fil gadabi ve ridai. Sinirli olduğu zamanda ve hoşnut olduğu zamanda konuşuyor. Yani sinirli olduğu zamanda da hoşnut olduğu zamanda da konuşan bir beşerdir Resulullah. Bunun üzerine ne oldu? Feemsektu, tuttum. Anil kitabeti. Arkadaşlar estağfurullah, anil kitabi. Arkadaşlar burada kitap yani kitabet manasındadır. Yazmak. Yani feemsektu tuttum, hani kendimi tuttum. Anil kitabi. Yani yazmaktan kendimi tuttum. Yani yazmadım manasına. Bundan sonra artık bu konuda kendimi tuttum. Bir şey yapmadım. Hani Türkçe'de kullanıyoruz ya, işte mesela işte farz-ı muhal sigara bağımlısı olan bir insan var ve sigara içmeyi istemiyor artık. Ne yapacak? İşte diyor ki sigara içmekten kendimi tutuyorum diyor. Hani bu manada. Fezzekertu zikrettim. Zalike yani bunu söyledim. Bunu söyledim. Li Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme fekale. Peygambere bunu söyledim. Peygamber de dedi ki üktüb, yaz. Fevellezî nefsi biyedihi, nefsimi elinde tutana yemin olsun ki, yani arkadaşlar buradaki el hani kudret eli manasında. Nefsimi kudret elinde tutana yemin olsun ki ma harace çıkmadı, yani çıkmaz minni benden illa hakkun ancak gerçek olan şey çıkar. Yaz. Nefsimi kudret elinde tutana yemin olsun ki benden ancak gerçek olan şey çıkar. Sümme sonra cema'a topladı. El ashabu sahabeler ba'da ahadisi Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinin bazısını sahabeler topladı. Ve hulasatul kavli, sözün özü şudur. Hani şu konu hakkında sözün özü şudur. Enne kitabete ahadisi Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme, peygamberin sözlerinin yazımı ve ademe kitabetiha ve o sözlerin yazımının olmaması yani yasaklanması kâne fî bidayetil emri, İşin başlangıcında olan bir durumdu. Yani dinin daha yeni yeni geldiği zamanlarda olan bir durumdu manasında.
Peki ne için? لِخَوْفِ Nebi sallallahu aleyhi ve selleme, peygamber korktuğu için. Neyden korktuğu için? Min ihtilâ sünneti. Sünnetin karışmasından, bil Kur'ani, Kur'an'a. Sözün özü şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinin yazımı ve yine o sözlerin yazımının yasaklanması Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetin Kur'an'a karışmasından korktuğu için işin başlangıcında olan bir durumdu. Şimdi iyi oldu. Ve lihâzâ, ve bunun için, estağfurullah, aynen. Ve lihâzâ, bunun için kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber şöyle buyurdu. La tektubu anni. Benden yazmayın. Yani benden bir şey yazmayın manasında. Ve men ketebe, her kim yazarsa anni benden gayrel Kur'ani, Kur'an'ın dışında bir şey yazarsa felyemhuhu, onu mahvetsin. Yani onu yok etsin manasında. Benden yazmayın. Her kim benden Kur'an'ın dışında bir şey yazarsa onu derhal yok etsin. Derhal manası neyden çıkıyor arkadaşlar? F'den çıkıyor. Sümme derrase ashabehu radıyallahu anhum fi medresetihi. Sümme sonra derrase ders verdi. Ashabehu kendi ashabına ders verdi. Radıyallahu anhum. Fi medresetihi kendi medresesinde. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabe radıyallahu anhuma kendi medresesinde ders verdi. Ve belagû ve ulaştılar. İlâ derecetin âliyetin. Pek yüksek bir dereceye ulaştılar. Fil ilmi. İlimde pek yüksek bir dereceye ulaştılar sahabeler. Fe asbahu ve oldular. Kadirine, muktedir oldular. Ala temyizil Kur'ani. Kur'an'ı ayırma üzerine. Min gayril Kur'ani. Kur'an'ın dışından olan bir şeyle Kur'an'ı ayırma konusuna muktedir oldular. Ayırmaya muktedir oldular. فَأَصْبَحُوا قَادِرِينَ عَلَى تَمْيِيزِ الْقُرْآنِ مِنْ غَيْرِ الْقُرْآنِ. Sahabe radıyallahu anhum Kur'an'ın dışında olan bir şeyden Kur'an'ı ayırmaya muktedir oldular. Ve ba'de zâlike, ve bundan sonra ezine Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bil kitabeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yazmaya izin verdi. Sümme sonra da ferraka ayırdı. Ulemâ'u hâzihil ümmetil Muhammediyeti. Bu ümmeti Muhammed'in alimleri ayırdı. Beynel Kur'anil Kerimi ve sünnetil mudahharati. Kur'an-ı Kerim'le tertemiz olan sünnetin arasını fekalu şöyle diyerek ayırdılar. Toparlayacak olursak ثُمَّ فَرَّقَ عُلَمَاءُ هَذِهِ الْاُمَّةِ الْمُحَمَّدِيَّةِ بَيْنَ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ وَالسُّنَّةِ الْمُطَهَّرَةِ فَقَالُوا. Sonra bu ümmeti Muhammed'in alimleri Kur'an-ı Kerim'le tertemiz olan sünnetin arasını şöyle diyerek ayırdılar. Bakalım ne diyerek ayırmışlar arkadaşlar. El-evvelu birincisi El-Kur'anul Kerimu Kur'an-ı Kerim mu'cizun mu'cizdir. E'ceze yu'cizu i'cazen mu'cizun. Nazmen ve ma'nen. Nazım açısından ve mana açısından Kur'an-ı Kerim mucizdir. Yani arkadaşlar muciz derken karşıdaki kişiyi aciz bırakır manasında. Yani Kur'an-ı Kerim nazım açısından ve mana açısından karşısındaki kişiyi aciz bırakacak seviyededir. Emme sünnetül mudahharatu fakat sünnet feleyset kezalike. Bunun gibi değildir. Arkadaşlar nazmen ve manen karşısındaki kişiyi aciz bırakma meselesi şöyle. Mesela Kur'an-ı Kerim'in kendi içinde bulunan işte sarf ve nahiv kurallarının uygunluğu, işte belagat açısındaki harikulade yüksekliği, bunlar nazım açısından veyahut da arkadaşlar işte kelimelerin birbirine uygunluğu açısından vesaire bunların hepsi nazım yönüne giriyor. Yani Kur'an-ı Kerim bu konularda karşısındaki kişiyi aciz bırakacak seviyede olduğu gibi mana açısından da karşısındaki kişiyi aciz bırakacak seviyededir. Ne gibi mesela? İşte ne olmuş? Gelecek hakkında Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bilgi vermesi. Bu mesela karşısındaki kişiyi aciz bırakacak bir durumdur mana açısından. Veyahut da çok eskiden tarihsel bir vaka yaşanmış.
Ve orada bulunan insanlar da bundan habersiz. Ama Kur'an-ı Kerim bundan haber veriyor. Bundan haber veriyor. İşte bu da arkadaşlar manaya girer. Yani hem sarf, nahiv, belagat ve kelimelerin birbirine uygunluğu açısından hem de içinde barındırdığı o günün şartlarında insanların bilemeyeceği şeyleri de aynı şekilde mana açısından barındırdığı için Kur'an-ı Kerim bu iki yönden de mucizdir. Karşısındaki insanı aciz bırakacak seviyededir. Ama tertemiz olan sünnet böyle değildir. Es-sani ikincisi El-Kur'anül Kerim, Kur'an-ı Kerim müteabbedun ibadet edilendir. İbadet olunandır. Bi tilavetihi. Onu okumakla, onu tilavet etmekle ibadet olunandır. Kur'an-ı Kerim kendisiyle tilavet edilendir. Emme sünnetül mudahharatu fakat tertemiz olan sünnet felâ yuteabbedu ibadet edilmez bi tilavetiha. O tertemiz olan sünneti tilavet etmek ile ibadet olunmaz. Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmekle ibadet edilir. Fakat tertemiz olan sünneti tilavet etmekle ibadet olunmaz. Mesela arkadaşlar ne gibi işte? Hani bakıyorsunuz, hani tutup da biz mesela hadisi şerifleri şeyde okuyamıyoruz, namazlarda okuyamıyoruz. Ancak Peygamber Efendimizin bizzat uygulamaları hariç. Mesela işte kunut duaları olsun, Ettehiyyatı duası olsun, Subhaneke duası olsun. Bunları Peygamber Efendimiz bizzat uyguladığından dolayı bizler namazlarda okuyoruz. Ve bunların okunmasının ibadet olduğunu ne yapıyoruz? Böyle iman ediyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim genel itibariyle arkadaşlar tilavetiyle ibadet olunandır. Hem namaz içinde hem namaz dışında fark etmez. Es-salisu üçüncüsü tecuzu caizdir. Rivayetü sünnetil mutahharati bil ma'na. Tertemiz olan sünneti mana ile rivayet etmek caizdir. Ve emmel Kur'anül Kerimu Kur'an-ı Kerim ise felâ tecuzu caiz değildir. Rivayetuhu bil ma'na. Kur'an-ı Kerim'i mana ile rivayet etmek caiz değildir.
La yecuzu er-rabi'u dördüncüsü la yecuzu caiz değildir. Messul mushafi şerifi mushaf-ı şerife yani iki kapak arasında toplanmış olan kitaba yani mushaf-ı şerife dokunmak caiz değildir. Min duni vudu'in abdestsiz bir şekilde. Abdest olmadan mushaf-ı şerife dokunmak caiz değildir. Emme sünnetül mudahharatu fakat tertemiz olan sünnete feyecuzu caizdir messuha. O tertemiz olan sünnete dokunmak biduni vudu'in abdest olmadan dokunmak. Yani mushaf-ı şerife abdestsiz dokunmak caiz değil iken tertemiz olan sünnete abdestsiz dokunmak caizdir. İnne nazmel Kur'anil Kerimi ve ma'nahu minallah. Kur'an-ı Kerim'in nazmı yani bizzat o ibaresi arkadaşlar yani o yazılmış olduğu, okunmuş olduğu ibare ve aynı şekilde ve ma'nahu ve onun manası minallah, Allah'tandır. Allah katındandır. Ve emme sünnetül mudahharatu fakat tertemiz olan sünnet fe ma'naha ve o tertemiz olan sünnetin manası minallahi tebareke ve teala. Allah tebareke ve teala'dan olmakla beraber ve lafzuha min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. O tertemiz olan sünnetin lafzı peygamberdendir. Kur'an-ı Kerim'in nazmı ve manası Allah'tandır. Fakat tertemiz olan sünnetin manası Allah Tebareke ve Teala'dan olmakla beraber lafzı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dendir. Evet arkadaşlar. Bugün 31, 32 ve 33. sayfaları işleyerek 11. dersimizi de bitirmiş olduk. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.